Kara kış çileye döndü. Birçok ilde gece başlayan kar yağışı hayatı felç etti. Kazalar ardı ardına geldi. İstanbul'da 3 ayrı zincirleme trafik kazasında onlarca kişi yaralandı. Trafik kabusa döndü. Peki kar çilesi bitti mi? Hangi illerde okullar tatil edildi? İşte yanıtı.
Kar tipi fırtına, o üçlü sürücülerin kabusu oldu. İstanbul'da 3 farklı noktada zincirleme kazalar yaşandı. Onlarca araç birbirine girdi, bir kişi hayatını kaybetti.
Kazada şu ana kadar bir kişinin hayatını kaybettiği ifade ediliyor işte. Kurtarma ekipleri burada, zincirleme kazaya karışan araçlar neredeyse tanınmayacak hale gelmişler. İşte bu araba en arkadaydı ve ön bölümü tamamen parçalanmış durumda. Hemen arka tarafta da tırlar var. İşte facianın boyutunu en iyi anlatan görüntülerden birisi. Arabalar neredeyse iç içe geçmiş durumda. İşte hemen arka tarafta da tır var. İşte bu araç tırın altına girdi. Diğer bir araçsa tırın altına girmemek için buradaki karların üzerine çıktı ve buraya geldi. İşte tam bu noktada güçlükle durabildi. Tır öndeki araca çarpmıştı. O da burada savruldu ve kara saplandı. İşte hemen öndeki kamyon da tamamen hurdaya dönmüş durumda.
Hemen her adreste kar çilesi vardı. Arayollar buz pistine döndü. Sürücüler zor anlar yaşadı. Karla birlikte soğuk havada etkili oldu. Bağcılar'da bir alt geçitte Suriyeli çocuklar yaktıkları ateşin etrafında ısınmaya çalıştı. Dikkat çekici bir yöntemle. Biri oturup kalktı, diğeri ayağını soktu. Başkent Ankara'da güne beyaz örtüyle uyandı.
Şu anda Konya yolunun üzerindeyiz. Ankara'nın en yoğun arterlerinden bir tanesi. Şu anda trafik akıcı ama ara sokaklardan ana yollara çıkmak hiç de kolay değil.
Bakalım aşağı park edip yürüyeceğiz yukarıya.
Bakın arabalar hep kaldı. Torunu özlüyorum fakat yokuştan dolayı gelemiyorum.
Kar batıda, doğuda birçok kentte hayatı felç etti. Zincirsiz araçlar yolda kaldı. Ağrı'da da durum farklı değildi. Kar o kadar çok yağdı ki binaların boyunu aştı. Kapıları açmak imkansız hale geldi. Denizli'de de polisin kar mesaisi erken başladı. Zincirsiz araçlara geçiş izni verilmeyince seyyar zincir satıcılarına gün doğdu.
Kar yarın da etkili olacak. İstanbul'da Vali Şahin şimdilik tatil öngörmüyoruz dedi.
Şu andaki durum itibariyle yarın için okulların kapatılmasını öngörmüyoruz.
Ankara'da bugün tatildi ama yarın tatil yok. Afyon, Çankırı, Karaman'da tatil var.